Hazır. Mm. ha hazır. Bu çok harikaydı. Yay! Hı -hı. Hı -hı. Hı -hı. Hı -hı. Ha. Anne, anne! Karate öğrenmek istiyorum. Haya! Vapa! <laughs> Sakin ol bakalım. Bir yerini inciteceksin. Ya! Yeah. Vapa! Yeah. <laughs> Öğrenebilir miyim? Lütfen. Neden olmasın ki? Herati, <laughs> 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 hayya! <laughs> baksana yakıştı kayu. Çok heyecanlıyım. <laughs> Hadi, sen oraya onların yanına git. Ders başlamak üzere. Ben de orada olacağım. Pekala bugün temel hareketleri öğrenmekle başlayacağız. Sonra da çok değişik bir şey yapacağız. İlk önce diz vuruşu. İç Çok iyi Şimdi de dirsek vuruşu İç, ni, san, çi. İç, ni, san, çi. Şimdi de karate yan vuruş. İç, ni, san, çi. İç, ni, san, çi. Hey, sen iyi misin bakalım? Aa, yapamıyorum. Bak buradan başlıyoruz buraya. Tamam. Oo. Wow, yaptın bile. Bravo <laughs> sana. Evet, toplanın çocuklar. Size bir şey göstereceğim. <laughs> Şimdi tahtayı ikiye ayırmayı öğreteceğim size. Sadece sağ elinizi kullanarak. <laughs> Karate kes. Wow, süper. <laughs> Biz de yapsak. <gülüyor> Tabii. Ha, <laughs> ya. <laughs> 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 İşte bu senin için Kayu. <laughs> İlk önce zorlanmış olsan bile çok çalışıp sonunda başardın. Helal sana. brokoli. İğrenç. Lütfen Kayu. Brokoli sana çok faydalı. İstemiyorum diyorum. Sebzelerini yemezsen eğer Kayu, dondurma da yemeyeceksin. Dondurma! Woohoo! Dur sen de Rosie. Brokoli istemiyorum. İşte o kadar Kayu. Hemen odana. Tatlı da yok, cezalısın. Peki, Koli'nin tadı çok kötü dedi. İğreniyorum. Hiçbir zaman yemek istemiyorum. Hı? Merhaba. Merhaba. Kay gelip bizimle oynayabilir mi? Maalesef Leo. Kayyu'nun bugün çıkması yasak. Çok yaramazlık yaptığı için cezalı. Oh. Kayyu. Kızgın. Peki biz de onu başka bir gün görürüz o zaman. Psst, Leo ha? Clementine, bekleyin, geliyorum. Hayır kayu, başın derde girecek. bak lezzetli bir mama. <Gülüyor> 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 Koyu ne yapıyorsun Koyu seninle konuşuyorum ne yaptığını sanıyorsun sen? A, a, ben arkadaşlarımı görecektim. Sen cezalısın Kayu. Az önce çok hatalı davrandın. Biliyorum ama. Aması yok Kayu. Ve sakın bir daha kaçmaya çalışma. Ya sana bir şey olsaydı? Kaybolsaydın? Senin yanında olamayacaktık. Ben ben ah, ah, üzgünüm. Bugün benim çıkmam yasak. Çünkü yaramazlık yaptım bugün. Peki Kayu. Başka gün görüşürüz. Özür dilerim. Öyle kızgın olmak istemedim. Seni de korkuttuğum için özür dilerim. Kayu. Kızgın. Önemli değil Kayu. Özür dilediğin için teşekkürler. Şimdi ben odama gideceğim. Aa, acaba önce dondurmamı alabilir miyim? Tabii. <gülüyor> <gülüyor> Brokolini yedikten sonra. Hmm. Selam Sarah. <laughs> Bu onu. İşte burada Oh hayır. Va wow, çok yakındık. Dikkat etmeliyiz. Daha başka tuzaklar olabilir. Hadi gel! Çok iyi düşündün Sara. Çabuk, yükselt beni. Ha, yine kurtardık. Peki şimdi elması nasıl alacağız? aklıma bir şey geldi bu taraftan Peki biz oraya nasıl ineceğiz kayı? buradan Bak, belki bu kapı bizi dışarı götürür. Hayır çaldı elması! Bakıyorum bayağı eğleniyorsunuz. Rosie çaldı. Elması. Hayır Rosie. Sarah ve ben çaldık. Nasıl yani? <laughs> Gel buna bak Kayu. Bu pencere ne için bu kadar ince baba? Ok atmak için kullanırlardı. Dışarıya ok atmak için yeteri kadar yer var ama dışarıdan birinin içeriye ok atması oldukça zor oluyor. Okçuların korunması için yani. Oo, kayyu ne yapıyorsun kralımız için sihirli projeler üzerinde çalışıyorum ne gibi projeler mesela mesela kralımız krallıktaki herkese yetecek kadar yemek olsun istiyor bak şimdi ha <laughs> Wow, Caillou, bu gerçekten. Aa! Ah! Oh, hayır! Çabuk ah! buradan! Ups! Ah! <laughs> oh. <Oops. gülüyor> Bu büyünün üzerinde biraz daha çalışmam lazım. Çabuk kayu. Bir şey yapmalısın. <laughs> <laughs> Sıkı dur <Leo. Gülüyor> <laughs> <laughs> burada. <laughs> Kayu, Kayu, hadi. Oh, oh, pardon baba. Hayallere kapılıp gitmiştin. Evet, bir büyücüydüm ve büyü yapıyordum ve bir dev vardı ve sihirli spagetti koskocaman olup Leo'yu yutmaya başladı.